Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah'ın selamı, bereket üzerlerinize olsun. Kıymetli takipçilerim, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizlere soracak olursanız hamdolsun, şükürler olsun, iyiyiz. Rabbim bugünümüzü aratmasın arkadaşlar. Hamdü senalar olsun bugünlerimize. Uşak Bozkuş Köyü'nden herkese kucak dolu sevgilerimi, selamlarımı gönderirim. Evet canlarım, ciğerlerim, geçtim yine mutfağa. İşin başına. Bugün arkadaşlar ben biraz ortalığı derledim, topladım. <laughs> Öğleden sonra birazcık içeri yattıydım, uyumuş kalmışım arkadaşlar. Bugün ben bu videoyu yetiştirin dedim ama maalesef yarın paylaşayım. Bayağı bir saat falan uyumuşum ben. <laughs> Arkadaşlar gözlem uyuyor ya, şişmiş. Ee, evde fazla iş yok. Bir evi ortalığı derledim, topladım. Ee, bir gün süpürüyorum, bir gün süpürmüyorum arkadaşlar. Çoluk çocuk da olmadığından hiçbir yere batmıyor. Çocuklarım sabahleyin çıkıyor, akşamleyin beşte giriyorlar. Aynı şekilde eşimle öyle kahvaltı yapıyoruz. Herkes dağılıyor arkadaşlar. Ondan sonra biraz bugün dışarılar soğuk. Ondan sonra sıcacık sobamın başında çayımı içtim. Ondan sonra azıcık yatıveren dediydim. Bayağı azıcık uyumuşum arkadaşlar. Bugün ben ne yapacağım biliyor musun kıymetli takipçilerim? Bugün şöyle yazdan kızarttığım patlıcanım var. Ondan sonra kıymam var kenarında. Bunlar biraz difrizden çıktı. Dondu. Sobanın kenarını koydum. Donu çözülmüş. Şimdi de soğanı kıyacağım. Ondan sonra ilkin soğanı kavuracağım. Ondan sonra yemeğimizi yapacağız diğer takipçilerim. Bir de sobam yanıyordu sıcacık. Şey pişirdim arkadaşlar. Sarma pişirdim ben. Yaprak sarması pişirdim. Hem bir yandan çayım demledi, hem bir yandan arkadaşlar yaprak sarmam da pişti. Şimdi biz kalorifer olursak benim oğlan diyor sobayı ben kaldırttırın anne diyor. Ben de benim sobamı hiç ellemem diyorum. Ben sobasız yapamam diyorum arkadaşlar. Niye? Her zaman yakmasam bile hafta sonları tamam tost makinesinde ısıtırız ekmeğimizi de. E, ben böyle sobanın üstünde kaynayan çayı kışın daha çok seviyorum arkadaşlar. Yazın da öyle, ben hiç altını süpür, söndürmüyorum. Kaynayan çayıma devamlı kaynasın istiyorum arkadaşlar. Bir de Selim'in bu köyün nesini seviyor? Çocuğum ısınmış ekmeğini seviyor. Tost makinesinde ısıtıyorlar ama buraya geldiği zaman anne anneanne diye sıcacık bir ekmeğimizi koyayım. Akşamdan benden arkadaşlar konuşur. Sabah anneanne kalktık mı ekmek kızartacağız değil mi der. Ondan sonra kış geliyor kestane pişiririz arkadaşlar. Bilmem artık öbür odaya mı kurarız? Aynı yerinde duran mı benim zobam bilmem arkadaşlar. Biz üç haftadır soba yakıyoruz arkadaşlar. Havalar soğudu. Baya baya soğudu. Oo, şıp şıp kesiyor ortalık.
Nurseyim'in odayı kurmadık. Ee, bu kalorifer, kalorifer işi olmaya dur biz klima kurduracaktık arkadaşlar. Klima da olmadı. Seymour da şimdi ceyranlı ocak yakıyor arkadaşlar. Ceyranlı zoba yakıyoruz. Nurseyim'in odası çünkü kuracak yer yok. Zoba kuracak yer yok burada. Kıymet takipçilerim. Vallahi ne yapacaksın? Oldu oldu yeri bağlayabiliriz. İşte ondan dediğim gibi sıcak suyum var benim, hiç suyumuz ısınmadığı gün olmuyor. İyi oluyor sıcak suyumuz, enerjimiz de. Ama zobanın üstünde bile ben ya. Ben kışın zobanın üstünde yemeklerimi pişiriyorum, çayımı pişiriyorum. Burada yemeklerimi hafif tüpün üstünde kaynatıyorsun, alıp gidip sobanın üstüne koyuyorum. Öyle diyanı, öyle diyanı arkadaşlar. Bir taraftan sürekli çayımın suyu kaynıyor. Vallahi bilmiyorum, zobanın yerine ramıyız. Benim oğlan diyor zobayı kaldırmayacaksın. Anne diyor o zaman işte ya kaloriferin içerisi yok diyor. Gözüm yandı benim arkadaşlar. Bu soğan <laughs> soğanı soyarken sakız çiğnedin mi diyor Nurseyim anne, gözden yanmaz diyor. E tabi şimdi ben video çekerken de sakız çiğneyemeyeceğime göre. Gözlerim yandı. Yandım ben bunu diyor ya. <laughs> Şimdi arkadaşlar ben bazen annem sabah arıyor. Anacığıma anne diyorsun hani ne örün diyorlar ya arkadaşlar. Ne örün anne diyorsun yavrum daha bir şey ördüm yok diyor. Daha bir şey <laughs> daha bir şey başlamadım anne. Ben diyor daha diyor hiçbir şey ördüm yok diyor. Anacığım bozuntuyu vermedim. İyi bu sene de örmeye ve gel ana dedim. Her sene örgü mü öreceksin dedim. O patik örer çocuklarımıza. Hepimizi patik, çocuk yeleği hiç boş durmaz. Ben öyle şakasını anneme. Niye diyorsun anne diye, diyeceğime? Niye diyorsun anne diyeceğime? Ne örün anne dedim. <laughs> Annem bunu ben daha önce de bir kere daha dediydim anneme. Annem de diyor ne örüyorsun kızım diyor, hiç daha bir şey örmedim diyor. Başlamadım bile diyor. Dünyayı canım isteme. Aman her sene örgüm olacak anne. Bu sene de örgü örmedim. <laughs> Anam sabahleyin bozuntuyu vermedim galiba arkadaşlar. Şimdi ben şu tripodumu şu yana geçireyim de şu yandan böyle çekin. Tersimi geliyor. Yazmam da çıktı arkadaşlar. Tersimi geliyor arkadaşlar. Hani bazı memleketlerde ne yapıyorsun diyorlar ya arkadaşlar. Ben de anneme ne, geçen birinden duydum. Ne örün dedim. <laughs> Anacığım da ben ne yapıyorsun ya anladı. Yarın da ne örüyorsun diye anladı. Hiçbir şey ördüm yok daha kızım diye. Sen ne örüyorsun diyor. Yarım domatesler vardı arkadaşlar da. Onları değerlendiren.
Geçen Güvenli İsmail abi getirmişler bunları da. Domatesleri. Bayağı epey vardı arkadaşlar. Bir kova yakın domates vardı. Köy domatesi de bitti oldu galiba da. Az kaldı. Yumuşuyorlar bir taraftan arkadaşlar. Şöyle alaçakırlı getirmemişmiş. Alaçakırlı. O da er, erdikçe birer ikişer yiyoruz. Açık telefonu şöyle kaldıralım. Soğanımızı koyduk ocağa da. Hiçbir şey örmüyor arkadaşlar. Hiçbir şey de öresim gelmiyor. Hiç de bir şey canım istemiyor. Aman evin işini anca yapabiliyorum ben. Örmeyecek galiba fazla bir şey. İki tane yarım yelek var arkadaşlar. Çocuklar onları da tamamladım mı tamam. Selim'i burada giymeye bir tane şöyle ip aldıydım. Geçen sene çok almışım. Onu çeke öreceğim arkadaşlar. Ha buralar geldiği zaman sokaklarda sırtına giydirmemeye güzel bir çeke örmeye canım istiyorum. Önceden çok öğrendim ben arkadaşlar. Oya, ondan sonra işleme yapardım. Oya yapardım, yelek. Ondan sonra çocuk süeteri, çocuk yeleği, her şeyi öğrendim. Şimdi artık canım istemiyor. Şal. Şu cennet elmadan dün sizi gösterdiydim arkadaşlar. Şöyle poşetledim poşetledim. Sap kısımlarını kestim. Ha böyle altışar yedişer ne olursa difrizi koydum. Acık annemi koydum. Acık Seda'yı koydum. Seda'ya ben tekrar balkonu koydum. Seda'nın kırnağı kuruyor da şimdilik yiyecek kadar Aliyam çok seviyor cevizi. Ortasını ceviz koydum yedim, çok tatlı oluyor arkadaşlar. Nefis. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Ne işler görüyorsunuz? Biz daha gördüğünüz gibi kışın evin işiyle e, ben bir de Allah razı olsun e, manası oldu. Eşim benim iki aydır hayvanlara bakıyor. Önden ikimiz iniyorduk, ikimiz bakıyorduk. Bir taraftan ben atlarını süpürüyordum. Ondan sonra sağımını yapıyordum. E, eşim de yeğlerini karıp yeğlerini veriyordu. Buzağları emziriyorduk. İkimiz beraber bir saatte çıkıyorduk. Şimdi eşim benim sabahleyin altıda iniyor, yedi buçukta çıkıyor arkadaşlar. Ee, akşam da öyle. Akşam da benim oğlanla denk geldim. Benim oğlan hayvanlarımızın tersine attığı yeğlerini garı yerde olduğu zaman babasının kolaylık olsun diye ikisi beraber bakıyorlar. Beni indirmiyorlar arkadaşlar. Ben de zaten inecek yakam yok. Bir merdivenleri süpürüyorsun. Balkonları tamam. Evin işini görüyor dediğimiz şükrediyorlar arkadaşlar. Yemeğin piştiğine, evin işinin olduğuna şükrediyorlar.
İşte biz böyleyiz arkadaşlar. Siz ne yapıyorsunuz? Ne diyorsunuz? Kıymetli takipçilerim, ne işler görüyorsunuz? Herkes köylerden, memleketlerden geldi. Sizin evler doğalgazlı, sıcacık. E, köyde duranlarınız yoktur. Yazın gidiyorsunuz köye ama kışın geliyorsunuz. Bizim maalesef yaş, yaz kış aynı köydeyiz. <laughs> Gördüğünüz gibi malum. Ben öyle diyorum benim beyim. Biz diyorsun yaşlanınca diyorsun, yaşlılığımız uşaklı geçer mi diyorsun. Hayır diyor. <laughs> Yani geçmeyecek arkadaşlar. Köyden başka yere kabul etmeyecek bizi o yüzden. İnşallah bizim köyde bakalım doğalgaz gelecek diyorlar ya, Allah nasip ederse inşallah gelecek. Bu sene bir kaloriferine de yakı koyalım arkadaşlar. Ee, ustayı bekliyoruz biz, usta gelecek. Petekler kondu, bir de kazan kurulacak. Ondan sonra dirsek borular yapılıyor, dışarı çıkacak. Kalorifer boruları çıkacak. Onlar yap, onları yaptırıyoruz arkadaşlar. Dirsek yapılıyor. Ee, hafta sonundan sonra inşallah koyabilirse bakalım. Bir akrabamız koyuyor. İşi gidiyor çocuk. İşten geldikçe biraz biraz yapıyor. Dıştan getirmedik. Kendi köyümüzde varken diye. Ama işte tam biz bu işi başladık. Bir da doğalgaz gelecek söylentisi var. Bakalım inşallah olursa doğalgazı geçeceğiz. Bu sene yaramaz da seneye yarar arkadaşlar. Doğalgaz olursa daha iyi olacak. Çünkü bir tüp iki iki buçuk ay gidiyor. Tüp sekiz yüz elli oldu. Neredeyse dokuz yüz olacak arkadaşlar. E ne de işte tüpümüz olsun, e, doğalgazdan kullanırız en azından. Doğalgaza da bağlanırız. İyi olur. Şimdi soğanımız kösülsün. Açık kavrulsun. Ben de kısık ateşte kısayım. Çamaşırlanma. Balkonda onları toplayın arkadaşlar. Burada birazını arka tarafı serdim. Birazını ön tarafı serdim. Ön taraf güneş görmüyor. Arka taraf öğleden sonra güzel güneş görüyor. Şimdi soğanlarımız kavruldu arkadaşlar. Bugün patlıcan yemeği yapıyoruz. Karnıyarık gibi. Soğanım kavrulduktan sonra salça ilave edeyim. Azıcık da şöyle salçamızı kavuralım. Ondan sonra kıymamızı koyalım arkadaşlar. Bol soğanlı, soğanlı güzel oluyor patlıcan yemeği. Lezzetli oluyor arkadaşlar. Lezzetli. Hüseyin benim pek karışık sevmez arkadaşlar. Azıcık bunu şöyle sade yumurtalı. Ay şu yeter Nursen.
Daha da donunu koymamış kız. Ortaya da don. Hey, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şöyle kapatacak. Tuzunu çözecek. Kızarttığımız patlıcanları da ben bunları arkadaşlar yazdan kızartıp koyduydum. Difrize. Aha böyle kışın iyi oluyor. Kendin kızarttın mı koydun mu? Daha benim dolapta da o patlıcan da. Eşim geçen hafta almış. Dedim ya biraz ben uyumuş kalmışım arkadaşlar. Bu da hemen difrizdeydi. Hemen aldım gittim sobanın kenarına koymadım. Namazım kılası donu çözüldü. Kızartıp da kızartıvereceğim neyse. Ona da, onun da yemeğini yaparız arkadaşlar. Ha şöyle tepsiye döşelim. Onun da yemeğini yaparız arkadaşlar. Türlü yaparız. Soğan kokusu da ne güzel oluyor ya. Sarımsak rendeleyeceğim ben bunun için arkadaşlar. Domatesimiz azıcık küsülsün. Bundan sonra soğanımızı en son rendeleyeceğiz. Birazcık kavrulsun diğer takipçilerim. Evet arkadaşlar. Yemeğimiz bir güzel kaynamaya başladı. Arkadaşlar domatesi küsüldüğünden sonra içine sarımsak da rendeledim ben. Ee, hatta ben telefonu elime alsam, onu alsam nasıl uyuyacağım? Durun arkadaşlar bakın. Evet arkadaşlar, yemeğimizi bakın güzel kaynıyor. Yarım çay bardağı su ilave ettim ben bunu arkadaşlar. Patlıcanlarımı da buraya güzel tepsiye dizdim. Şimdi ağır ağır şöyle tepsiye yerleştirin de dökmeden arkadaşlar. Şöyle üstüne buharından telefona geliyor ya. Şöyle. Ben bunu birazcık daha kaynatacağım arkadaşlar. Sobayı şimdi yakarız. Sobanın üstüne götürün. Döküverin şöyle. Evet arkadaşlar, tepsimizi döktük. Şöyle göstereyim sizlere. Bunu suyu veren ilave etmeyeceğiz galiba arkadaşlar. Sadece hemen on dakika kısık ateşte böyle azıcık kaynadı mı yeterli. Duman üstünde patlıcan yemeği arkadaşlar. Böyle çok güzel oluyor. Çocuklar seviyorlar. Bol kıymalı, soğanlı diğer takipçilerim. Şöyle bir telefonun fotoğrafını çekin. Ha. Yemeğimizin diyeceğim.
Duman üstünde. Evet arkadaşlar, mutfaktan geldim de şöyle size sobamın üzerindeki sarmayı göstereyim. Diğer takipçilerim. Gördünüz mü, yaprak sarması da pişti. Suyunu çekti. Bunu hemen ha burada pişirdim kıymetli takipçilerim. Anam kuşlarımızı bakın. Anam fıstığımızla paşamız var burada ya. Kendi tabii rıfkı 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 diyor. Oğlum. Kaymakım. Bakın arkadaşlar, soğuk su içemiyoruz biz dışarıdan. Sabahtan koyun akşam kadar oluyor. Çiçeklerimi balkona aldım geldim buraya koydum. Bir tane festikanım vardı. O tabii ki yaz çiçeği olduğundan kurudu. Bunları da buraya koyduk, yerini aldı arkadaşlar. Ee, şöyle diyen arkadaşlar. Ee, içerimizin şeysini şöyle <laughs> şu süngeri bazen çocuklar geliyorlar, üşüyüp geliyorlar. Yatıyorlar zobanın kenarına sıcacık arkadaşlar. Çayım aha cızıldı hep duru. Halil'im buraya ceketini çıkarmış, işten geldi. Yenice. Köyçünü gezmeye gitti. Çayırlarda odunlarımız kesilecek yine. Odunlar bizi bekliyor arkadaşlar. Ben kesemeyeceğinde, inmeyeceğinde Halil'le babasını kessinler, tutsunlar, yapsınlar bir şeyler. Kıymet takipçilerim. İçeriler sıcak da dışarılar soğuk. Millet hayvanlarını çıkarmış, akşam oluyor. Gün inen inendi. Paşam geldi ha benim, şuna bak nasıl hızlı geliyor ga. Bir hızlı sürüyor. Allah'a emanet. <laughs> Nereye gidiyorsun oğlum sen? Benim güzel Rodim, nereye gidiyorsun sen? Şunun çenlerine bak be. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah, şunun dertlerine bakın arkadaşlar be. Fıştıkım benim. Evet arkadaşlar, biz gaz getirmeye gidiyoruz değil mi Rodi? Bir arkadaşlar ben sabah akşam doktor yürüyüş ve de. Şimdi şöyle bir tur şuraya kadar, şu köşeye kadar atıp geleceğim. Buradan şuradan şöyle çıkıp bundan sonra şöyle arkadaşlar ta şu köşeye kadar yürüyüp geleceğim. Bundan sonra şurada gazların içinde bizim gazlar var. Yürüyüş olsun diye hem onları sürüp geleceksin hem biraz yürüyüş yapacaksın arkadaşlar. Çünkü sabah akşam benim yürüyüşüm var. Doktor mutlaka yürümen lazım dedi. Merdiven inip çıkacaksın arkadaşlar. Allah'a şükürler olsun iyiyim. Önden karlarım, sancılarım kalmadı arkadaşlar.
Yemeklerimi ayarladım. Güzel sobamız da yanıyor sıcacık. Çayımın suyuna da koydum. Yürü oğlum. Rodi. Sevim galiba bunun adını RODİ verdi arkadaşlar. RODİ bir RODİ. Süslü diyelim. Süslü ölen köpeğimizin adıydı ya. Süslü dedikçe de Sevim öbür köpeğe aklımız geliyor diyor. O yüzden bunun adını biz RODİ, RODİ arkadaşlar. RODİ, gezmeci RODİ. Şunu bak be. Gelenden geliyor, gidenden gidiyor. Kındır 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 yandan yandan gidiyor. Çok geziyor arkadaşlar. Keçi keçiymiş bu. Önceden yürüyüş yoktu arkadaşlar. Bu gittiğimde serbest. İçeride hareket serbest ama fazla yürüyüş yoktu. Şimdi artık yürüyebilirsin dedik. Hey olduk kal arkadaşlar net olalı. Benim için de iyi oldu. Önceden hiç yürüyemedim. Şimdi Allah'a şükür yürüyor. iki üç gündür sabah akşam bir tur atıp geliyorum şöyle arkadaşlar. İyi oluyor. Gel oğlum. Hadi gel. Hadi. Hem dedim size şöyle açık temiz hava çekin. Tertemiz. Hem bak evimiz bu yan bu yanda kaldı arkadaşlar. Bizim ev bu tarafta kaldı. Hem yürüyüş yapalım hem açık açık video çekelim dedik. Gel oğlum. RODİ de benim arkadaşım. Kuzum. Anam benim. Tosbağıma bakın bir ya. Tosbağıma bakın benim. Şimdi bak neşir gidiyor ya. Bak ben durdum mu durağa bak. Bak şimdi ben gitmiyorum ya bak bekler şimdi orada beni. Bak. Gördünüz mü arkadaşlar? Onu beni bakıyor geliyor diye ondan benden güvence alıyor. Azıcık sokak köpeklerinden korkuyor da. İşte böyle arkadaşlar. Yağmur yağmadı, her yakalar kurudu. Takır takır oldu ortalık arkadaşlar. Yağmur mağmur yok. Yok. Allah'ım gal inşallah havatsız versin bu salı, önümüz salı değil de bir dahaki salıya görünüyor da yağış. İnşallah yağa bakalım. Uçak gidiyordu. Geri geliyor arkadaşlar. Güneşten de gözümü alamıyorum. Bugün hava iyi. Dışarılar sıcak. Neyse gel kapatayım arkadaşlar ben. Ta o köşeye kadar, görünen köşeye kadar varıp geri döneceğim. Sabah yürüyemedim. Ben gazları bulamadım. Herhalde ta o yanına gitmişler.
Zehra yengenin o tarafını herhalde o yanında yürüyemedim. İşim sabahleyin buralar süpürdü arkadaşlar. Derine topladı. Silajlarımız geldi geçen. Silajlarımı çuvalladılar. Halil. Ondan sonra Nur Sevim, eşim. Üçü beraber çuvalladılar silajlarımızı arkadaşlar. Sabahleyin de buraları derine topladı, süpürdü fırçanın haylere battı bak gübür dökülecek. Ben bayağıdır süpürmüyorum, toplamıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz böyle olsun. Benim oğlan balkonda çay içiyor. Nursevim abisine çay koyuvermiş de. Evet değerli takipçilerim, bugünkü videomuz böyle olsun. İnşallah yarınki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Cümleten hayırlı, huzurlu akşamlar. Değerli takipçilerim.